Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş Ee, hemen linkleri atıyorum dostlar. Ee, hemen linkleri atıyorum dostlar.
Yayına başlıyorum ufaktan.
Ee, hemen linkleri
Yayına başlıyorum ufaktan.
Şuradan da paylaşım yapalım. Cümleten hoş geldiniz dostlar. Aleykümselam. Hemen Telegram linkini de yapıştırayım. Sonra bir daha bir daha uğraşmayalım. Hem genel gidişat adına da güzel bir yorum yaparız. Şu şekilde sayfayı ayarlayayım. Bu arada yeni gelen herkes e, yayını beğenebilirse çok ama çok mutlu olurum. Şu mesajı da sabitleyelim. Bir saniye. Yayının sohbeti kapalı mı? Yo, canlı sohbet, canlı sohbet tekrarı. Aboneler, herkes. Şu an yazı yazabiliyor musunuz dostlar? Birkaç kişi deneyebilir mi? Bir mesaj geldi de Telegram'dan. Ya açık. Yani benlik sorun yok. Hani tekrar yayın tekrarına baktım, kontrol ettim de. Herhangi bir sorun yok. Neyse şimdi ufaktan başlayalım dostlar. Az önce bu arada Telegram üzerinden bir haber yaptım. Bu da canlı canlı aslında haber akışının bir örneği oldu. Ne haberi e, diyen arkadaşlar olabilir. Biliyorsunuz ki Kripto Panik üzerinden nasıl haber akışıyla para kaybetmeyeceğiniz, aslında para kaybetmemeden kastım şu, çok düşük yani bu şans. Neden? Canlı bir örneği var burada dostlar. Audio. Audio az önce Coinbase listelenme haberi geldi ve bunu anında Telegram'a e, yazdım. Tam da çay almaya gitmiştim ben. Hani tam o şansa geldi ama e, en azından değerlendiren çok fazla arkadaşımız oldu. Ve trade grubuna da bu şekilde işlemi anında verdim. Hani burada yazamadım bile, hatta audio longladım yirmi bir cent audio diye. Bu şekilde sonra kartını açtım bir dakika sonra. Ama güzel bir kar verdi. yirmi x'te yüzde yüz üzerinde bir kar. Tabi yirmi x üzeri takip edilirse, ki genelde haber akışları yirmi x üzeri takip ediliyor. Bence çok güzel bir kardı.
Hoş geldiniz cümleten hocam, Ozan hocam, H nokta Geçer hocam, Zül hocam, Saat hocam. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Şimdi haber akışları neden önemli? Bunun bir daha örneğini canlı canlı gördük. Bakın buradan yakaladığınız farz etmiyorum. Buradan yakalasanız zaten yirmi x'te şu an yüzde iki yüz seksen. Ben yirmi bir sentte yakalayabildim. Ozan hocam biraz daha erken yakalayabilmiş. O ekran başındaymış. Ben çay almaya gitmiştim. Ama şu oran bile yirmi ikide T P'ydi. Hatta tekrar kontrol etmek istiyorum. yirmi ikide T P aldım. yirmi bir ellide ilk T P'mi aldım. Aynen şu şekilde trade grubunda işlemi verdim. Entry yirmi bir, stop loss yirmi iki, T P yirmi iki. İlk işlemi yirmi bir elliden almışım. İlk T P'mi geri kalanı da yirmi ikiden kapattım. Haber akışları neden önemli? Bunun canlı bir örneğini gördük. Nerede paylaştım? Tekrar göstereyim. Coinbase listeleme ortasına audio ekledi diye. Hani bu haber akışları aslında önemli. Ha, Kripto Panik üzerinden de takip edebilirsiniz. Bunu mesela Kripto Panik bile aslında yayınlamadı dostlar. Bilginiz olsun. Bu tarz tekrar şey yapalım. Belki çıkmıştır şimdi. Baktım hatta anında tüm haberlerde yok. Görmüş olduğunuz gibi. Hani bu tarz anlık haberler ben tabii D B News ödüyorum. Ee, oradan yansıyor mesela. Ama bu tarz haberler için de mesela alternatif olarak Telegram'a katılabilirsiniz. Anında yazıyorum genelde. En ufak bir olsun, gece üç olsun, gece beş olsun, dört olsun. Muhakkak uyanırım ben dostlar. Genelde uyumuyorum zaten bu tarz haberlerde. Şimdi audio bu şekilde gördük. Genel bir Bitcoin analizine başlayalım. Kadena için, e, yani potansiyeli çok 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 yüksek bir proje bence ekosistem coinleri arasında. Herhangi bir sponsorluğu yok, yanlış anlaşılmasın. Hatta Kadena'yı açık olmak gerekirse son yayında takip ettik, bunu Telegram'da da yazdım. Akabinde bir on dört bir on yedi bandından buralardan yüzde on sekiz yüzde on dokuz verdik. Bir öncekinde nasıl takip ettik? Aynı şekilde bu band kırılımı geldi. İkinci retest'te seksen altı ila seksen sekiz centten, e, şey yaptık. Ve retest geldi. Son kez de Telegram grubunda burada seksen sekiz centte şu kanal orta bandı, sarı çizgiyi görmeyin. Burada takip aldık. O zamandan bu zamana da takip eden veya altcoin sepetinden YouTube'dan bizi izleyen arkadaş varsa yüzde elli güncel karda. Bence çok potansiyeli yüksek coinlerden biri. Bir diğer, e, sebebi ise şu: Binance listelenmesi, e, boğa döneminde gelmedi. Biliyorsunuz boğa döneminde olsaydı fiyata çok ama çok artısı oluyordu. Yani yaptığı hareket şu: altı dolardan dokuz dolara çıkmış. yüzde elli ki Binance listelenmesinden bahsediyoruz. O yüzden hala bence boğa yaşamayan coinler arasında en başta benim biriktirdiğim coinlerden biri. Şu an tabii elimde Kadena yok. Geri çekilme Bitcoin'de bir düzeltme bekliyorum. Bu düzeltme umarım olur. Akabinde tekrar alırım. Onun harici şu an ne topluyorum yeniden? Ergo. Ergo'yu zaten grafiğini çizmiştim daha önce de. Bu şekilde genel bir beklentim var. Bu tarz coinler de uçup kaçmaya başladığımı tutamıyoruz. Mining coinleri. Daha önce Raven'den bunu tecrübe etmiştim bu dönemde. Burada biz Ergo'dan aldık yüzde yüz seksen civarında aynı şekilde. Bunlar genelde hareketlendiğinde güzel hareketler veriyor. Bu Raven'de biz trade grubunda takip ediyorduk. Ekstra olarak son canlı yayında sizlerle de paylaştım T P birdeyken ve zaten, e, son videoda ile ondan önceki videoda da hemen bu videoda da görebilirsiniz dostlar bunları.
Burada güncel kaç? yüzde elli yedilik bir hareketimiz var. T P iki gelmiş durumda. F T M'de güzel bir range'im vardı. Bu arada Twitter'dan neden takip etmelisiniz diye canlı bir örnek bence bu. F T M işlemi takip ettim. Kısa, hatta bunu, e, bilerek açık olmak gerekirse Telegram'a yazmadım ki Twitter'ı aktif kullanmamız lazım. Yani etkileşim oranları çok düşük dostlar. Kusura bakmayın ama o kadar emek sarf edip bu kadar az etkileşim almak biraz üzüyor açık olmak gerekirse. Görmüş olduğunuz gibi F V G işlem alıyorum elli üç dakika. Akabinde otuz yedi dakika, on beş dakikada yirmi x'te yüzde seksen üzerinde bir kazanç söz konusu dostlar. Bu şekilde kısa bir işlem paylaştım burada. Ki direkt sadece burada paylaştım bilerek açık olmak gerekirse. yirmi iki bin sekiz yüz elliden long. Yani şu an aslında şöyle diyeyim. E, şimdi Bitcoin grafiğini açtım mı çok fazla yorumumuz var. Aynı şekilde Bitcoin'den önce S P beş yüz tarafını da göstereceğim sizlere. Benim için bence bu kısım akümüle süreci arkadaşlar. Hani açık olmak gerekirse şöyle günlükte göstermek istiyorum. Şimdi kıramadığımız bir bölge kırıldı. Evet. Bunun üstünde tutunuyoruz. Buradan yirmi dört bin iki yüz isteği hala devam ediyor. Hala sürmekte. Ama R S I açısından çok şişmiş durumda. Özellikle günlük bazda ve zaten zayıflamaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Buradan son bir wick bence yirmi üç bin iki yüz yirmi üç bin dört yüz en fazla ee, görüp akabinde bir tık düzeltme girmesi lazım ki hiçbir düzeltme, hiçbir F V G'yi de doldurmuş değil görmüş olduğunuz gibi. Hani yaptığı, başladığı atak buradan itibaren farz ediyorum. on yedi bin dolardan şu an yirmi üç bin dolarlara geldi. altı bin dolarlık bir bölümde hiçbir düzeltme yapmadı. Burada bir yapı oluştu dostlar. Açık olmak gerekirse bu bölgenin likiditesini bu mumla aldı. Akabinde yukarı burada bir Elon Musk olayları falan olmuş. O sırada ben tıraş oluyordum, haberiniz olsun. Bu yüzden aleykümselam, hoş geldiniz dostlar. Bu arada yayını beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu yüzden, e, genel anlamda hatta beklentim şu, diğer kartta mı çizdim? Bunda. Evet. Şu, yani bir tık düzeltme alırsa en kötü bu F V G bu boşluğu bile doldursa çok daha sağlıklı ilerlemek isteyecek. Bölge kırılımı hiçbir şekilde retest almadan gidiyor. Buraları artık karıştırmıyorum bile. Hani burada aynı şekilde düşen bir ana trend kanalımızdan çıktık. Bu kanal Ağustos ayından beri aktifti. Burada güçleniyordu ki burada zaten son yapmış olduğumuz analizleri hatırlarsınız. Hani on dört bin dolar konuşuluyordu. Ben on dört bin dolar beklemediğimi söylemiştim. Hatta şu grafiği açayım, oradan hatırlarsınız zaten. Hedefimiz on beş bin yedi yüz altmış yedi idi. Bunu da burada izleyebilirsiniz dostlar. Ortalama kırk sekiz yirmi bin dört yüzdeyken hala bu hedef geçerli diye söylüyorum bu yayında ve bu kesitte zaten izleyebilirsiniz. Hani inanmayan etmeyen arkadaşlar olabilir aynı şekilde. Burada fiyat test etmiyor. Bu bölgelere göre alım yaptık. Bu dört bin dolarlık kısımda altcoin'leri aldık. Bu saatten sonra iki bin yirmi üç senesi benim açımdan şu an, bu da F T M kartımız bu arada, güzel bir geri çekilme olmuştu. S P beş yüz tarafı bence önemli. Yumuşak bir resesyon geçecek gibi duruyor ama S P beş yüz günlükte gap vermiş durumda, dört saatlikte özellikle. Bakın burada bir gap var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu tarz gapler kesinlikle doldurulur. Bilginiz olsun. Er ya da geç bu gap doldurulacak mesela. Bunu hatta sarı olarak bırakmak istiyorum ki Şimdi e, yayın tekrarını izleyen arkadaşlar veya takip eden arkadaşlar varsa bu tarz şeyleri görmüş olduğunuz gibi gap'ler hep doldurulur. Bu şekilde hareket eder. Kadena beklentim eğer Solana potansiyeli gibi olursa burada fiyat belirtmek istemiyorum ama minimum otuz kırk kat bir beklentim olabilir dostlar. Benim bu şahsi görüşüm, şahsi hedefim. Ekosistemini geliştirirse, Near gibi bir kısım reklam yaparsa Kadena bilmiyorum ama geçtiğimiz günlerde mesela seksen sekiz sent benim hedeflemediğim bir rakamdı ondan önce. Yani ben bir on, bir yirmi en fazla görür. O da iki bin yirmi Mart krizi gibi olursa Bitcoin adına konuşmak gerekirse o tarz bir durumda göreceğini düşünüyordum. seksen sekiz sente düştü. Kaçırmadık. Şimdi bir otuz. Zaten yayında almıştım ben onu. Hatta yayın esnasında yayını duraksatıp direkt alım yaptığımı söyledim. Sonra yüzde yirmi daha aldık. yüzde elli buradan. Güzel trade'ledik bence Kadena'yı. Burada sattık. Düştü, tekrar aldık. Sonra burada tekrar sattık. Şu an bir tık daha yükseldi. Biz sattıktan sonra ne kadar gitmiş? yüzde on daha gitmiş. Sağlık olsun. Şu an ben güvenli liman olarak bir tık daha nakite geçmek istedim. Biliyorsunuz yüzde otuz beş coin'deyim. yüzde altmış beş nakitteyim. Alternatif ne topluyorum? Ergo topluyorum dostlar. Tekrar hatırlatayım. Ee, Ergo'dan yüzde elli beş bir aldık. Akabinde Kadena'ya falan geçtik. Biliyorsunuz zaten. Güzel bıraktı ama şu an için bence tam atak yapmadı. Raven özellikle hiç sakin durmuyor. Raven, Ethereum, Cash aynı. Yani mining coin'leri üç dört ayda bir bence sıkı takip edilmesi gereken coin'lerden biri. Bunların nedenlerini de biliyorsunuz. Ethereum Proof of Works mantığı bitti, kazımı bitti ve Ethereum Cash şu an başını çekmekte. İkinci sırada Ergo, üçüncü sırada Raven var. iki ile üç değişebilir bu duruma göre. Kadena alınca yazıyorum. E, tüm işlemleri bu arada sabitlenenlerde de bulabilirsiniz. Tüm işlemlerimi yazıyorum dostlar buraya. Hani aldığım spot olarak takip ettiğim. Sadece e, şu mesela F T M spot işlemi zaten trade grubunda paylaşmıştım. Bu da before'u. Bu da after aynı şekilde yüzde yetmiş yüzde seksen karla T P iki gelmiş durumda şu an için. Ki tepeden tekrar short açıp bir de Twitter'da ücretsiz bunun işlemini verdim. Akabinde kar aldık. Fil, Kadena, Blaze, Burger, N K N, Steam. Bu hafta almış olduğumuz karlar. Son videodan sonra Burger. Mesela ne kadar kar etti, ne kadar şey yaptı. Bu video hemen hatta üç dört saat içinde yüzde on yüzde on beş yapmıştı bile. Son video sonrası Burger aynı şekilde. Biri Burger durdursun hocam yazmış bir arkadaşımız. Bakın burada yazmışım yine. Fil, Kadena toplam yüzde seksen civarı karla satıyorum. yüzde otuz beş coin, yüzde altmış beş nakitle yola devam ediyorum. İsteyen Ergo'dan da yüzde yirmi kar alabilir. Ama ben satmıyorum, tutuyorum diye de burada yazmışım dostlar. Bilginiz olsun. Zaten fil kartlarım. Hepsi analizlerimi son videolarda görebilirsiniz dostlar. Bu yüzden bildirimleri açıp abone olabilirsiniz. Anlık olarak bazen şey T'yi mi? T ne hocam?
Coinbase Audio haberi vardı en son. Ya şu an mesela genel anlamda sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Benim bence e, şu var. Piyasadaki bir tık beklentim mining coin'leri bu tarz ufak ara yükselişlerde, şu an Bitcoin bir ufak ara yükselişe girdi ya. Bu tarz dönemlerde mining coin'leri biraz daha fevri olabiliyor. Özellikle önümüzdeki hafta ve bu hafta bence Ethereum Cash güzel bir atak yaparsa Raven ve Ergo da direkt peşinden sürüklenir aynı şekilde ki bakalım aynı şekilde Ethereum Cash buralardan ne kadar atak yapmış? yüzde kırk, yüzde elli civarı mesela. Ergo'dan biz yüzde yetmiş aldık. Raven'den yanlış hatırlamıyorsam yüzde elli yüzde altmış civarı kar aldık. Aptos, Sol zaten bunları bahsetmiyorum. Hani mining coin'leri üç dört ayda bir biriktirilip ara ara miningçiler tarafından hareketlendirilip tepeden satılıp tekrar toplanmaya. Yani bu toplama evresi, burası da satış evresi diyebiliriz mesela. Şu şekilde hatta bir mum atmak istiyorum ben. Bırakalım. Diğer yayınlarda da bakarız. Özellikle alt kırmızı bölge on altı yirmi bir benim bölgenin altında kaçırmayacağım bir yer arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama ben Ethereum Cash toplamıyorum. Onun yerine alternatif Raven'le Ergo'da işleme girdim. Bilginiz olsun. Ethereum Cash kötülemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sadece e, araştırdığımda pek fazla artısı olmadığını düşündüm. Kendi adıma konuşmak gerekirse ve yatırım yapmamayı tercih ettim. Bu kadar basit. Hani bir şey yapmayalım yani, böyle kötülüğü o tarz bu tarz diye değil. Bence buradan bir yüzde ellilik daha potansiyeli var gibi gözüküyor. Hani buradan güncel takibe girilir mi? Bence bir tık daha hani yarı yarıya artık risk edilebilir. Bu kısımlardan güzel olabilirdi. Burada gireceğiniz bakiyenin yarısıyla takip edilebilir mesela. Bu sizin risk getiri analizinize kalmış. Neymiş o ya? T ne? T'yi bilmiyorum bu arada. Yani açılımı var mı Bitcoin'in? TerraSolt'muş. Token. Ben bunu bilmiyorum şu an. Böyle bir hareket gelmemiş ama iki yüz milyar, iki yüz milyon dolar değeri. Projeye şeye hakim değilim. Şeyin ikonu gibi kullanmışlar. Trust Wallet'ın biliyorsunuz T V T'nin o tarz kullanılmış. Hocam şu spamları bir şey yapalım da. Bir saniye. Tamamdır. Şimdi genel anlamda bu, e, bugünkü Bitcoin özellikle S P beş yüz tarafında yükselip Bitcoin'in hani geri çekilmesi de bence artık Bitcoin'in satıcılı konuma geçtiğini gösteriyor. Benim açımdan bu şekilde. C D D verileri var ancak hala borsalara geçmiş değil. Bu şekilde bir gap var. Düzeltme ve retest yaparsa özellikle S P beş yüzde bu bölgeyi kırmış durumda. Şimdi o yüzden dikkat etmekte de fayda var. Ana düşen trend biliyorsunuz Covid dönemi ve global ekonomik kriz sonrası benim için bu trend kırıldıktan sonra özellikle retest şu yapı order block tarzını zaten bunu geçtiğimiz dönemlerde çizmiştik. Aynı şekilde yeni bir tepe yaparsa bu bölgenin üstünde artık bir buçuk iki ay, iki buçuk ay hatta bence piyasa çok daha rahatlayacağı bir döneme gireriz. Nereye kadar? Mart'a kadar mesela aynı şekilde. Ancak iki bin yirmi üç yılı tekrar altını çiziyorum, yumuşak da geçse resesyon yılı ve altcoin'ler, kripto paralar, Bitcoin aklınıza ne geliyorsa resesyon yılını tecrübe etmemişler. Bu yüzden, e, dikkat etmekte fayda var. Ben bu şekilde bir karar aldım. En kötü şekilde yüzde yirmi, yani benim on bin dolarım varsa iki bin dolar hiç işleme girmeden şeklinde. Yani en kötü şartlarda ekleme yaparsam yaparım. Onun harici full nakitte tutmayı planlıyorum o kısmı özellikle. Bu şekilde yol almayı planlıyorum. Bu arada Near'da retest'ine aynı şekilde bir düzeltme gelirse özellikle şu yapılar, bunu da çizmek istiyorum şimdi yayında. Şu yapılar özellikle takip edilirse bence buradan tekrar şöyle bir tepki alabilir. Yani bu bölgeler gez-, gelirse özellikle güzel bir işlem takip edilebilir. Özellikle retestine veya aynı şekilde short, yani şuradaki, e, zigzag takip etmeyi planlıyorum açık olmak gerekirse. Sık sık bakıyorum fiyata. Hani geri çekilmesi olursa güzel. Bayağı şişti. Near'ı biz yüzde seksen yüzde yetmiş karla falan sattık. Şurada, şu kesimde bir yerde. Tekrar hareketine devam etti. Near de güzel mesela. Valla T'yi bilmiyorum. Cidden bilmiyorum hani projesi o bu. Çünkü abi, e, şuraya bakalım. yirmi üç bin üç yüz otuz dokuz tane kripto para olmuş. Hani çok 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 fazla artık. Öyle yüklü bir hacim olarak da şey yok. Borsa likiditesini, piyasa beklentisine bir bakalım. Ha, genel anlamda şu var şu an piyasada. A B D tarafı yükseliyor. Ee, Bitcoin hani zayıflık göstermeye meyilli hareket ediyor. Ki düzeltme artık bence şart oldu. Hani en kötü yirmi dört bin iki yüze de gitse, şu hareketi yaptıktan sonra gitse çok daha sağlıklı olacak. Yani şu yirmi bir bin dört yüz bölgelerine kadar bir düzeltme hala daha bekliyorum. Umarım gelir. Ha, gelmezse de yirmi dört bin iki yüz artık hedefi. Ha, bu bölge kırılımı sonrası artık bu bölgede de olsa bir tık akümüle olması lazım diye tahmin ediyorum. Akabinde büyük yirmi sekiz bin iki yüz bölgesi ki bu bölgelere geldikten sonra zaten haftalıkta da ana trendimizin tekrar içine girmiş olacağız. Haftalıkta logaritmik grafikte yirmi beş bin dolar şu an için bizim hem kanal alt bandımız, tekrar kanala girme bandımız, hem de aynı şekilde E M A iki yüz ortalamamız haftalık bazda. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var dostlar. Bu bölgeye kırılım geldiğinde artık bilin ki kanalın tekrar içindeyiz. Bu şekilde akümüle olsun, güç toplasın.
Yeter ki bu kanala girsin dostlar. Bu kanalda şu şekilde büyük fotoğrafı göstermek istiyorum. Hani genelde benim e, uzun vade metriklerim kullandığım bir grafik bu şekilde. R S I açısından olsun, e, genel gidişat açısından olsun. Ripple'da güzel ataklar olabilir. Ripple hareket etmedi bence piyasaya oranla. Ama şu dava olayı artık başından atması lazım. Biliyorsunuz ki hani Ripple tarafına gelişen çok olumlu olaylar var. Ama e, Ripple duraksatan, yani yatırımcı açısından şey yapan bir olay da bu dava olayı. Yani canları sıkılıyor artık biliyorsunuz ki. Bence onun harici Ripple'ın geleceği güzel coinlerden biri arkadaşlar. Ripple'ın hani orta ve uzun vade için ilk çıktığı zamanlarda da bu şekildeydi. Hemen diğer grafiğe geçelim. Şu an için de bu şekilde. Hani yatırımcıları dava konusunda da bence dava olduğunda on altı on yedi sentlere kadar düşmüştü. kırk dört sentlerden, hiç unutmuyorum o günü. on altı on yedi sentlerden falan aldım, yirmi sentten satmıştım. Bir kere iki kere trade yapmıştım. Ona rağmen bu ağda mesela iki dolarlara kadar atak yapabilmesi bence potansiyelini gösteriyor zaten. Ki o dönemde de aynı şekilde davalıktı coin. Bence Ripple e, dava olayından sonra asıl fiyatına ulaşacak diye tahmin ediyorum. Özellikle boğayla birlikte bu hareket gelirse çok daha olumlu olur bence. Şimdi bir de şu var. Şunu söyleyeyim ufaktan, on beş yirmi dakika sonra yayını kapatalım. Bu arada sormak istediğiniz coin varsa bunları da belirtin. Şimdi gap'imizden bahsettik. S P beş yüz tarafına baktık. Nasdaq tarafı da aynı şekilde geçtiğimiz günlerde bir e, kama vardı. Bu bölge kırılımı yukarı gelmesi lazımdı. Burada biliyorsunuz ki bir e, Adalet Bakanlığı tarafından duyuru yayınlandı. Ve hani o zaman da canlı yayındaydık. Kripto paraları etkileyen bir haber Nasdaq A B D tarafını da etkiledi. Burada geri çekilme oldu. Şu an bence bu boşluğu aldı. Hani böyle bir fırsatı bulmuşum, neden burada bir silkeleme yapmayayım diyerek bence düştü. Benim gözümde şu bölge o nitelikte arkadaşlar. Yani burada aslında yükselişine kademeli devam ediyor. Ama Bitcoin tarafına baktığımızda aynı şekilde bu devam etmedi arkadaşlar. Daha çok akümüle oldu. Ama şu var, A B D tarafı yükselmezken de Bitcoin çok hareketliydi aynı şekilde. Takip ettiğim gap bu şekilde. Bir düzeltme olursa alt bölgeler, özellikle bu bölgeler yirmi bir bin dört yüz bir akümüle süreci bekliyorum. Buradan alacağı tepkiyle belki zikzak burada gerçekleşir. Ama P O üç dediğimiz grafik gerçekleşirse de beklentim bu arkadaşlar. on dokuz bin beş yüz, yani bu bölgeye kadar iğne sarkması olur. Aynı sol grafiğindeki gibi geçenlerde soldan çok güzel bir hareket yakaladık biliyorsunuz ki. Bir saniye, burada olması lazımdı. Hı. P O üç grafiği de budur arkadaşlar. Aynı şekilde akümüle, e, manipüle kısmı, pardon, manipüle, manipüle kısmı, akümülasyon, manipüle, distribution ve sonuç, yani giriş gelişme sonuç diyorum ben buna. Aynı şekilde dostlar yüzde yirmi dörtlük güzel bir hareketti. Bunu da yine Telegram'da paylaştım. Hatta göstereyim onu da. Zaten biliyorsunuzdur dostlar. Bir tık üstte olması lazım.
Yani bu hafta özellikle çok güzel kar aldık. Mesela burada Before'u aynı şekilde trade grubunda ve burada paylaştım. kırk dakikada bile yirmi x'te yüzde elli ki yirmi x'lik bir pozda yüzde beş yüz, elli x'te de yüzde bir iki yüz elli civarında bir kar. Aptos aynı şekilde. Bunu da paylaştım arkadaşlar. O grafikte Aptos'ta yine şu var. E, hiç retest almadan gitti mesela. Bu da çok daha fazla atak yapmasına neden oldu. Kırılım. Bu da kırılım yapmadan önce aynı şekilde paylaştım. Bu da burada bir yerde olması lazım. Ya Aptos grafiğimizi de burada paylaşmışım ama bir önceki artık neyi ne zaman paylaştım? Burada paylaşmışım. Aptos. Daha kırılım sekiz kırk üçteymiş. Yani scalp olarak poz aldığımız e, bir işlemdi. Scalp olarak takip ettiğimiz coin'di. yüzde yetmiş beş spot karı. Artık siz hesaplayın yirmi x'i elli x'i ne kadar çok fazla gitti bence. Abi aynı şekilde e, güzel bir hareket yakaladık. Bu şekilde bir piyasa beklentisi retest aldı. Bölge altı stoplu takip ettik. yüzde dokuz yüzde on civarında buradan kar almışız dostlar. Spot olarak bakın. Hani yirmi x'te yüzde iki yüz civarında aslında. Bu şekilde güzel karlar aldık. Genel anlamda sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz dostlar. Benim için cidden yorucu bir gündü aslında. Hani çarşıda çok fazla işim vardı. Piyasa hareketlenmedi. Bekledi, bekledi, bekledi. Ben tam tıraş oluyordum. Ee, Elon Musk haberi falan gelmiş. Audio'da fiyatlamış haberi. Yani bu saatten sonra bence işlem kapatmakta bir tık kar almakta fayda var. Hani Coinbase haberi o kadar e, etkili bir haber olmasa da şu anki piyasaya göre bence güzel bir hareket yaptı mesela. Haber etkisiyle yirmi x'lik bir kartta yüzde iki yüz seksen üç x, yani yüz dolarda dört yüz dolarınız olmuş oluyor. Bence çok güzel bir kar. Bu yüzden haber akışlarını kaçırmayın. Twitter'da da sık sık paylaşım yapmaktayım ücretsiz olarak. Son F T M işlemimi zaten bu şekilde verdim. on beş dakikada yirmi x'te yüzde seksenlik bir kar söz konusuydu. Şeye bakacaktık. Bir de ona bakalım. Şu an likidasyonlar da iyi aslında. Piyasaya geçen haftadan beri, yani son on gündür cidden can geldi. Yoksa çok ama çok sıkıcı oldu. Genel anlamda şu an hala long yönlü ne kadar baskın olsa da Bitfinex tarafı short yönlü son beş dakikada. Bir saatliğe bakalım. Şu an hala piyasada long beklentisi var. Hani yüzde ellinin üstünde genel anlamda. dört saatlik ve günlük. dört saatlikte short bir tık daha baskın. yirmi dört saatlikte de eşit durumda dostlar. Son beş dakikalıkta da şu an için e, bir tık daha short daha ağırlıklı dostlar. Hani genel anlamda piyasada dediğim gibi bir düzeltme beklentisi var. Ama bu beklentiyle birlikte bence son bir kez daha wick atması da bir ihtimal diye düşünüyorum. Yani şu hareketi de çizmek istiyorum.
Diğer range'i alayım, perp paritesi. Beklediğim hareket ne olur arkadaşlar? Burada eğer bir deviation kısmı gelirse şu şekilde bir düzeltme, bu bir ihtimal veya buradan direkt alt kademe sonrası bu şekilde bir düzeltme. Şu an benim öngörülerim bunlar ama yukarı yönlü tekrar yirmi dört bin iki yüzde isteyebilir. Hala bölgede bence güçlü tutunuyor. Neden? Şu hareketle birlikte bence bu bölge likiditesi aldı. Yukarı gitmeden önce genelde biliyorsunuz ki bölge temizliği yaparlar. Az önce de hem altı hem üstü temizledi. Yukarı yönlü bir atak artık istiyor gibi gözüküyor Bitcoin açısından da kısa vadede. Ama bir düzeltme piyasa adına da şart oldu dostlar. Hani hem altcoin'ler açısından hem Bitcoin'ler açısından daha olumlu bir sonuç almamız için bence yirmi bir bin dört yüz bölgelerine kadar bir düzeltme çok ama çok iyi olur. Ya genel anlamda bunlar, video çekemedim, hem e, yayın yapmak istedim. Bu şekilde dostlar analizim. Sorusu olan varsa sorabilir. Onu da cevaplayalım. Ufaktan kaçayım. Ya piyasada öyle e, aham şaham bir hareket gelmedi hala. A B D tarafı olumlu ama Bitcoin artık bir tık daha duraksamış durumda. Akumüle oluyor. Bu genel gidişat dostlar. O zaman ufaktan kapatalım dostlar, soru yoksa. Şöyle şunları da, hatta bunlar dursun. Bu yayınlık bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere dostlar.